Mevlüt Aslan. Doğru mu? Bir şey soracağım.
Nasıl olur?
Arabada bir şey dediler. Bu fıstık ağaçları size zimmetli mi nedir?
Evet.
Ne yapıyorsun onların ürününü almak için mi? Devlet size mi zimmet? Nedir hikayesi, bir anlatır mısın?
Ya şimdi o belli bölge ama diğerleri bizim zaten kendi mülkiyetimiz var.
He.
Bu diğer köy ortumali diye yer vardı. Onu muhtarlık şeye, vatandaşı ürününe hasat etmesi için dağıttı. Numara üzerine.
Numaralandırdı. Herkesin bir numarası, ağacı var.
Aynen. Aynen.
Oradan gidip onlar mı topluyor?
Evet.
Kendileri topluyor. Devlete mi satıyorlar tekrar?
Hayır.
Ya?
Her istediği yeri satabilir.
Ha, serbest.
Evet.
Sadece ona zimmetli.
Tabii.
Yani şu bunlar değil mi?
Evet, bunlar.
Burada gördüğün kaç tane ağaç var burada? Binlerce ağaç var.
Bilmiyorum, çok değildir. Yani burada mesela kişi başına ne düştü? Onar çam düştü. Eğer çok olsaydı fazla düşerdi. Bizim çünkü nüfus oranımız 200 ya var ya yok. Yani düşün onar çam. Ama eğer
Geçimini sağlayacak kadar.
Yok. Yok, sağlamaz. Yani mümkün değil. Şimdi bak kaç yılda, 7 yılda, 10 yılda bir veriyor.
Niye? Bunlar yalnız Antep fıstığı değil.
Biliyorum ama Tamam, kaç senedir bunun fiyatı sıfır noktasındaydı.
Çam fıstığı. He.
Bugünkü geldiğimiz noktada iyi ama bu sefer mahsul yok.
He, ürün çıkmıyor.
Mahsul yok.
Tamam.
Şimdi bu öyle bir şey ki 10 yılda bir verir, 7 yılda bir verir. Ondan sonra şimdi doğdu, hemen toplayamazsın. 3 yıl üstünde kalacak. 3 yıldan sonra seni dönüş yapacak. Bu arada doğal bir tahribe uğradığı zaman sen o mahsulü bulamazsın.
Evet. Anladım.
Diğer başka şeye benzemez.
Yani öyle dışarıdan göründüğü gibi kolay değil.
Değil, değil. O kadar basit değil yani. Bir de hani öyle hep verse ne bileyim ki insanlar.
Tamam. <laughs>